Allah'ı seven peygamberleri ve müminleri de sever. İman edenler Allah'a çok güçlü olan sevgileri ve samimi bağlılıkları nedeniyle Allah'ın yarattığı varlıkları da çok sever. Bunların her birinde Allah'ın sıfatlarının tecellilerini görürler. Kur'an'ın şeytandan Allah'a sığınırım, sizin dostunuz, veliniz ancak Allah, onun elçisi, rükû ediciler olarak namaz kılan ve zekatı veren müminlerdir ayetiyle bildirildiği gibi iman edenler Allah'ın insanlara doğru yolu göstermeleri için gönderdiği peygamberlere ve salih müminlere karşı da derin bir sevgi beslerler. Peygamberler Allah'ın tüm insanlar için örnek kıldığı derin bir imana sahip olan üstün ahlaklı kimselerdir. Allah'ın şeytandan Allah'a sığınırım, andolsun sizin için Allah'ı ve ahiret gününü umanlar ve Allah'ı çokça zikredenler için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır ayetiyle haber verdiği gibi Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında ve ahlakında iman edenler için güzel örnekler ve hikmetler vardır. Peygamberimizin Allah'a olan derin bağlılığı, takvası, sabrı, müşfikliği, aklı, cesareti, temizliği, merhameti, sadakati, şevki ve daha birçok güzel özelliği tüm Müslümanlara örnek olmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a ve peygambere karşı duyulan sevginin önemini bizlere şöyle hatırlatmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allahu Teala'yı ve Resulünü her şeyinden çok sevmeyenin imanı sağlam değildir. İman nedir diye sorduklarında Allah ve Resulü senin için başka her şeyden daha sevimli olmaktır buyurdu. Yine buyurdu ki kul Allah ve Resulünü çoluk çocuğundan, malından ve bütün mahlukattan çok sevmedikçe mümin olmaz. Hz. Enes'in rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, üç haslet bir kimsede bulunsa o kimse imanın lezzetini bulur. Birincisi Allah ve Resulü o kimseye her şeyden daha sevgili olmak. İkincisi başkasına muhabbetinde de Allah için sevmek. Üçüncüsü de küfre dönmeyi ateşe atılacakmış gibi kerih görmektir. Allah'ın tüm elçileri ve peygamberleri Allah katında seçkin kılınmış, Rabbimizin rızasını kazanmış üstün ahlaklı insanlardır. Allah Kur'an'da peygamberlerin güzel ahlaklarına dair örnekler vermiş ve onlardan övgüyle söz etmiştir. Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hz. Musa aleyhisselam, Hz. İsa aleyhisselam, Hz. İbrahim, Hz. Harun, Hz. Yahya, Hz. Yusuf, Hz. Yunus, Hz. Yakup, Hz. İsmail, Hz. Süleyman, Hz. Davud aleyhisselam ve diğer bütün peygamberler ve elçiler Allah'a olan samimi imanları, saygı dolu korkuları, takvaları ve güzel ahlaklarıyla insanlara örnek olmuşlardır.
Kur'an'ı rehber edinerek elçileri bu üstün özellikleriyle tanıyan tüm müminler, onların ahlakına ulaşabilmek, onlar gibi Allah'ın dostluğunu kazanabilmek ve cennette onlarla birlikte olabilmek için hayırlarda yarışır ve ciddi bir çaba gösterirler. Müminlerin peygamberlere karşı duydukları bu derin sevgi, onların sevgi anlayışlarını da ortaya koymaktadır. İman edenlerin bir başkasına duydukları sevgi, tümüyle o kişinin imanından, güzel ahlakından ve takvasından kaynaklanır. Bir insanın bu özelliklerini bilmek, o kişiyle hiç görüşülmese dahi ona karşı derin ve coşkulu bir sevgi duyulmasına neden olur. İman edenler hiç görmemiş, tanışmamış ve yanlarında bulunmamış olsalar da Allah'ın elçilerine karşı böyle içli bir sevgi, saygı ve bağlılık hissi duyarlar. Allah'ın onları tüm insanlara bir rahmet olarak göndermiş ve pek çok Kur'an ayetinde onlardan sevgi ve övgüyle bahsetmiş olması, iman edenlerin elçilere olan sevgilerinin coşkusunu daha da arttırır. İman edenler peygamberlerden ve elçilerden her zaman saygı, sevgi ve övgüyle bahseder, onları daima kendilerinden önde ve üstün tutarlar. Her fırsatta onların Allah'a olan teslimiyetlerini, yakınlıklarını, sevgilerini, güzel ahlak özelliklerini tüm insanlara anlatır ve onları da elçilerin yoluna uymaya çağırırlar. Allah Kur'an'da iman edenlerin elçileri olan bu sevgilerine dikkat çekmiş ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müminler için kendi nefislerinden daha önde olduğunu bildirmiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Peygamber müminler için kendi nefislerinden daha evladır. Allah Kur'an'ın pek çok ayetinde peygamberlerin güzel ahlakına ve üstün özelliklerine yer vermiştir. Peygamberlerin sevgi ve övgüyle selamlandığı bu ayetlerden bazıları şöyledir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sonra gelenler arasında ona hayırlı ve şerefli bir isim bıraktık. İbrahim'e selam olsun. Biz ihsanda bulunanları böyle ödüllendiririz. Şüphesiz o bizim mümin olan kullarımızdandır. Biz ona salihlerden bir peygamber olarak İshak'ı da müjdeledik. Ona ve İshak'a bereketler verdik. İkisinin soyundan ihsanda bulunan muhsin olan da var, açıkça kendi nefsine zulmeden de. Sonra gelenler arasında da ikisine hayırlı ve şerefli bir isim bıraktık. Musa'ya ve Harun'a selam olsun. Şüphesiz biz ihsanda bulunanları böyle ödüllendiririz. Şüphesiz ikisi bizim mümin olan kullarımızdandırlar. Gerçekten İlyas da gönderilmiş peygamberlerdendi. Sonra gelenler arasında ona hayırlı ve şerefli bir isim bıraktık. İlyas'a selam olsun. Şüphesiz biz ihsanda bulunanları böyle ödüllendiririz. Şüphesiz o bizim mümin olan kullarımızdandı.
Ve ona İshak'ı ve Yakub'u armağan ettik. Hepsini hidayete eriştirdik. Bundan önce de Nuh'u ve onun soyundan Davud'u, Süleyman'ı, Eyyub'u, Yusuf'u, Musa'yı ve Harun'u hidayete ulaştırdık. Biz iyilik yapanları işte böyle ödüllendiririz. Zekeriya'yı, Yahya'yı, İsa'yı ve İlyas'ı da hidayete eriştirdik. Onların hepsi salihlerdendir. İsmail'i, Elyasa'yı, Yunus'u ve Lut'u da hidayete eriştirdik. Onların hepsini alemlere üstün kıldık. Babalarından, soylarından ve kardeşlerinden kimini bunlara kattık. Onları da seçtik ve dosdoğru yola yöneltip ilettik. Allah Kur'an'da peygamberlerimizi şöyle selamlamaktadır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Gönderilmiş peygamberlere selam olsun ve alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Peygamberler Allah'ın en sevdiği, kendisine en yakın dost kıldığı en salih müminlerdendir. Allah'ın en sevdikleri, müminlerin de en sevdikleridir. Dolayısıyla müminler de peygamberlerimize olan sevgilerini, onları Allah'ın Kur'an'da selamladığı gibi sevgiyle överek ve anarak göstermeli, onların yoluna ve ahlaklarına tam olarak uymak için çalışmalıdırlar. Allah'ı seven, Allah'ın dostu olan müminleri de sever. Allah'ın sevdikleri müminlerin de sevdiğidir. Allah'a dost olan müminlere de dosttur. Allah kimden razı ise müminler de ondan razıdır. Allah'ı seven Allah'ın sevdiği kullarını da sever. Allah yolunda olan salih müminler Allah'ın en sevdiği kullarındandırlar. Bu nedenle müminler birbirlerini çok severler ve birbirlerine çok düşkündürler. Kur'an'ın birçok ayetinde müminlerin birbirlerine olan sevgilerinden, bağlılıklarından, merhametlerinden ve düşkünlüklerinden bahsedilmektedir. Bu ayetlerden bazıları şöyledir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sen de sabah akşam onun rızasını isteyerek Rablerine dua edenlerle birlikte sabret. Dünya hayatının aldatıcı süsünü isteyerek gözlerini onlardan kaydırma. Kalbini bizi zikretmekten gaflete düşürdüğümüz, kendi istek ve tutkularına, hevasına uyan ve işinde aşırılığa gidene itaat etme. Şüphesiz Allah kendi yolunda sanki birbirlerine kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak çarpışanları sever. Allah'ın ipine hepiniz sımsıkı sarılın. Dağılıp ayrılmayın ve Allah'ın sizin üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Hani siz düşmanlar idiniz. O kalplerinizin arasını uzlaştırıp ısındırdı ve siz onun nimetiyle kardeşler olarak sabahladınız. Yine siz tam ateş çukurunun kıyısındayken oradan sizi kurtardı. Umulur ki hidayete erersiniz diye. Allah size ayetlerini böyle açıklar.